Evet, onun adı Jerry. Bunun adı da Tom. Tom'la Jerry. Aa, çok güzel. Taş devri. Bak eskiden taş devrindeyken insanlar böyle taştan evlerin içinde yaşıyorlarmış Berkay. Barney. Barney Moloztaş. Fred Çakmaktaş var orada, gördün mü? Bak bir de Fred var. Berkay, insanlar eskiden böyle taştan evlerin içinde yaşıyorlarmış babacığım. Mağara gibi evlerin içinde yaşıyorlarmış.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bak bak sana bak ne göstereceğim bak. Arabası var bak bunların. Bu Barney Moloztaş Berkay.
Arabasını da araba, arabasını da.
Evet. Sür bakalım arabayı. Taş devri arabasını. Sür bakalım. Oo, taş devri arabası.
Ama sen bile direksiyonla da yıkamıyorsun.
Direksiyonu tutamıyor musun? Aa, dönmez onun direksiyonu. Onu sabitlemişler oraya. Çocuklar bozmasın diye. Bak gel seni Fred Çakmaktaş'la tanıştırayım bak. Bak bu araba kimin biliyor musun Berkay?
Ne?
Bak bu Fred Çakmaktaş'ın arabası bak bu bu. Gel. Fred Çakmaktaş'ın. Bak o, bu araba Fred Çakmaktaş'ın arabası.
Çıkalım
Bu da Fred'lerin eviymiş.
Aa, içinde neler var ya?
Evet bak mağara yazıları var içinde, gördün mü?
Manzara var.
Bir de mağara adamları yazı yazmışlar buraya. Yeni mağara adamları yazı yazmışlar.
Bak içinde.
Aa, Berkay.
Bu da bizim arabamız. Bu da benim teyzem.
Berkay.
Çamaşırlar elinle yıkıyorlar bunlar.
Evet, eliyle yıkıyorlar. O zaman çamaşır makinesi yok. İcat edilmemiş daha.
Bir çamaşır makineye atıyorlar, sıkarak.
Elleriyle yıkıyorlar çamaşırları.
Sonra da sıkmayı çıkışları sıkarak atıyorlar.
Hadi gel tut elimden.
Temizlik yapıyor.
Tut elimden hadi gidelim.
E, elimle yıkadım, yıkadım. Şimdi ben
Sen nereden geçtin öyle küçük adam?